Yukarı çıkmış olabilir misin direkt arabanın yanına?
Hayır hayır ya.
İyi düşün. Tekrar arabanın oraya. Bir dakika Mehmet Bey bir şey şu anda hatırlamaya çalışıyor. Farkında değil misin? Hatırla. Ben sana bir şey bilerek soruyorum. Sen dere yatağından değil yukarıya
Yukarıya gitmedim ya.
İsmail'in arabasının yanına gitmiş olabilir misin?
Oradan gitsem ama oraya yukarı çıksam zaten yoldan asfalttan girdiğimiz yerden çıkar.
Ben bir şey bilerek soruyorum. Düşün.
Gitmedim ya.
Hatırla.
Biri görmüş oldu öteberi giderken ya.
Gitmedim abla ya. Dere yatağından gittim ya.
Yalan söylüyor.
İyi düşün.
Sütçü görmüş. Bir öte gidermişsin, bir ber gidermişsin.
Bir dakika ne olur bir müsaade edin, anlıyorum sizi.
Abla gitmedim ya.
Sen yukarı çıkmış olabilir misin?